Selamünaleyküm. Nerede o eski günler, nerede o eski bayramlar dedirten, araya aylar koyduğumuz, canlı yayınlarda ise sadece kapitalizmle incelediğimiz köy incelemelerinin yanlış hatırlamıyorsam sekizinci videosuna hoş geldiniz dostlarım. Bugün kim var kim yok sayıp söveceğimiz, hiçbirine acımayacağımız ama iyi olanın da hakkını vereceğimiz serimizin devam videosu olan köy incelemelerindeki ilk kurbanı hiç vakit kaybetmeden ve zaman harcamadan başlayalım istiyorsanız let's go. Çekilişi başlat dedik ve gelen kişiyi görelim bir bakalım. Böyle iyisinden ver bana be. Kerem Asaf Şahin aramızda demiş abi ve yüzüncü yorumunu tuttuğunu söylemiş. Bakalım kardeşim. Evet, karşımıza ilk olarak bir belediye binası dokuz çıktı. İsmi Rafadan Tayfa'ymış. Dark Marts adlı bir klandaymış kendisi. Buradan aşağı indirdiğimizde kardeşimiz klasik bir fakirlerden. Yukarı çıktığımızda hemen bir kahraman seviyelerine bakalım abi. on altıya on beş. Eğer ki köyüne girdiğim zaman senin belediyen böyle daha yeni çekilmediyse küfürü başlıyoruz. Buz seviyen, hız seviyen, öfke seviyen şudur budur. Şu an için yeterli durumda, gayet güzel. Ama askerlerden cadı bir seviye olduğu için bir daha bu kanala yorum atma kardeşim. Cadı birse gelme baba. Yukarı çıktığımda Goblin beş seviye, güzel ileriye dönük bir yatırım. Ejder falan. Ejder oynadı ya da Pekka oynadı. Çok açık arkadaşımızın. Köye girdiğimiz zaman tazı balon oynuyor. Kahramanların bu kadar geriyken hava savunması yükseltmen senin vizyonunu gösterir. Gerçekten de bu oyundan bir bok anlamıyorsun. Ama olabilir, duvarlarını falan yükseltmişsin. Lav tazı balon oynuyorsun. Bu seviyede bu kahramanlarla çok zor olmalı senin için. Yan köyün ana köyden daha güzel duruyor ama kahraman seviyen yine her zamanki gibi geri. Senin yapman gereken tek şey şu kahramana bir el at baba. Hemen ikinci kişiye geçelim. Umut Can Korkut. Abi en kısa zamanda belediye binası on dörde basacağım. Ne diyorsun demiş. Ya baba bakalım ya. Al işte. Amına koduğum isme bak. Yarrahı kalka ne ya? Abi neden ya? Arnika klan ismi bir klanındaymış kendisi. Klan on dokuz seviye ama rütbesi büyükmüş abi. Gördüğünüz gibi yetisi dahi açık değil kardeşim. Kafanı s**, ananı s**eyim. Bir seviye kral, bir seviye koruyucu, iki seviye kraliyet şampiyonu, belediye binası on dörde basayım mı demiş. Büyülerine, askerlerine, her bir bokuna sokayım kardeşim. Çok güzel oynuyorsun bu oyunu. Yıldırım'ın beş seviye, şifa'nın dört beş seviye, şudur budur. Evet harika. Elektro iki seviye seni taşır gayet güzel. Golem bir seviye, cadıyı açmamış kafanı s- Duvar kırıcı dört ama Goblin sekiz seviye. Sadece sinsi Goblin oynuyor. Harika bir profil gerçekten. Şu oyunu hak eden adamsın ya. Google Play'de o verdiğin megabyte var ya, sana helal amına koyayım. Yarrahı kalkaymış amına. Buraya girdiğimiz zaman da harika bir profil bizi karşılıyor. Gerçekten duvarlar, askerler, kahramanlar kendi namusunu koruyamayacak bir seviyede. Hayatınızda gördünüz mü bilmiyorum. Oyuna bazılarınız çok hızlı başlayıp geçiyor. Okçunun bir seviyesi böyleydi arkadaşlar. Ama köy olumlu yönden baktığımız zaman taktik avcı kurulmuş, cehennemler falan kurulmuş, seviyesi pek önemli değil. Barbar Kral gerçekten harika bir seviyede, asla ölmez. Hemen buradan yan köyüne baktığımız zaman senin yan köyde de çok iyi durumdasın kardeşim. En azından yan köyün yan köyünü bile açmamışsın. Sen adamın dibisin. Bu kadar derdin sıkıntının içerisinde hala inancını kaybetmeyip laboratuvar yükselttiğin için senin alnından öpüyoruz. Kafanı sikeyim.
Ordu olarak da on yedi tane süper okçu kullanarak gerçek bir vizyon gösteriyorsun bize. İyi ki varsın. İyi ki bizi izliyorsun kardeşim. Adamın dibisin ya sen. Bugün biraz sert başladık, sebebi yok. Battus kafa. Krallarımızın elektro alımı iki yıldızda kalan kolsuzlardanız, bizi yargı. Evet. Suriyeli. Türkçe on bir yıllık Türkçe. Bir yarrağımı anlamadım. Batuhan yirmi yedi seviyelik bir klanda kendisi büyük rütbeliymiş abi. Köy, köy binası da on ikiymiş. Şöyle aşağı doğru indirdiğimizde aptal kral skini var. Güzel bir kraliçe skini var. Koruyucuya bir şey vermemiş. Güzel olabilir. Yukarı çıktığımızda kahraman seviyeleri altmış beş olması gerekirken elli bir, elli üç, yirmi, belki de yeni belediye çekmiştir. Olabilir, bir şey diyemem. Hemen atölye kurulmuş. Güzel, saçma bir yatırım. Ondan sonra deprem büyüsünün maxlanması çok güzel. Klon buz seviyesi güzel. Öfke güzel. Bu adam elektro oynuyor olabilir abi. Yukarı çıktığımızda asker seviyelerinde cadıyı dört seviye yapmış. Umarım şu an cadım beş oluyordur. Golem seviyesi, elektro seviyesi falan hepsi gayet güzel. on ikiye de yeni geçmemiş bu pezevenk ama dur bakalım bir köyüne girelim. Ve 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 köye girdiğimizde benim en sevdiğim tarz duruyor abi. Öncelikle adam şuradaki ağaçları diktiği için gerçekten bir çiftçi kardeşimiz. Helal olsun. Çiftçiye destek. Adam muazzam işle uğraşıyor. Gerçekten işsiz amına kodum. Şunları tek tek yan yana dizmekle uğraşmış. Helal olsun, bence mantıklı. Sinsi Goblin kullanıyor, güzel. İnşaatçılara verdiği önem harika abi. Kral, kraliçe, koruyucu yatıyor. Aynı zamanda da ağır savunma olarak cehennemi basmış. Tabi kafanı sikeyim yani, burada belediye binası varken en önemli savunma olarak sen hala cehennem yükseltmen biraz e, saçma ama bunu düzeltirsin. Duvar seviyesi falan on birden güzel geçirmiş, on ikiye biraz oturmuş ama bu düzeni bozmadan devam edersen gayet güzel, keyifli bir oyuncusun sanırım, umarım. Bir iyi, bir kötü geldi. Bakalım şimdi ne gelecek? Enes Secer. Keşke efsane lige çıkabilsem demiş. Yani ben bu Enes herhalde yayından mı hatırlıyorum, klandan mı hatırlıyorum, o bu mu amına. Enes'in köyüne baktığımız zaman abi Enes'i ben hatırlamıyor musun? Bu Enes o Enes değilmiş abi. Kendisi Zoos Lithium adlı bir on beş seviye klandaymış. İsmi de Ferrari'ymiş kardeşim. Daha sonrasında şöyle bir aşağı indiğimiz zaman kardeşimizin skinlerine, adamlarına, askerlerine, seviyelerine bir bakalım. Gördüğünüz gibi kral skini bok gibi, kraliçe skini güzel, heybetli, böyle bir boka benziyor. Hemen bu ayki altın bilette alınmış, büyük koruyucuya bu skin çekilmiş, güzel abi. Yukarı çıktığımızda. <laughs> Evet. Ben bu pezevengin neyini inceleyeyim ki ya? Amına kodum her şeyi fulllemiş. Hiçbir şeyi bırakmamış. Yeni gelen askeri dört yapmış. Bak ben yeni gelen askerin dördüncü seviyesi son olduğunu bu adamdan öğrendim. Valkür dokuz. Kolsuz. Ağır savunma yani ne diyeyim amına koduğum her şeyi bitirmiş işte. Arka plan idare eder, şudur budur. E, düzen olarak da böyle bir düzen kullanıyor. Yani şunu yazmak için bunlara gerek var mı? Keşke efsane lige çıkabilsem deyip hayallerini kavuşturmuş kardeşimiz. Yan köyüne baktığımız zaman aa yan köy bayağı kötü ama. Yani köy, bu köye rağmen yan köy çok kötü abi. Olabilir abi. Siktir et, yan köyün bir önemi yok zaten. Ve sen on beş seviye bir klanda büyük rütbesi kullanılıyor senin için. Yani yazık sana, verdiğin emeklere yazık amına koyayım. Öküzü bile on beş yapmış hayvan herif. Gerçekten hiçbir dengemizin olmadığı bir köy incelemesiyle daha devam ediyoruz abi. Bir tanesi vardı bir seviye kral vardı, biri var doksan seviye kral. Bu oyun böyle bir oyun, sokak oyun. Yani iyi ki varsın be Clash. Bakalım kim gelecek? Spazzi. Bir incelemeni alırım nasip de varsa demiş. Nasip de var be baba. Ve yine yine bir on beş daha geldi.
Olabilir. on beş günü bu. Percy Jackson adlı bir klanın kendisi lideriymiş abi. Kendisi bir kral, padişah, taşşağı büyük bir adam. Kraliçe skinine sokayım. Gerçekten oyunun en kötü skinini alman çok güzel olmuş kardeşim. Kral skin'i de siktir et. Koruyucu ve kraliçe şampiyonu skinleri güzel abi. Onları idare edebilir. Kuşatma makinelerindeki yükseltmen gayet zekice. Tomruğun amına koyayım demiş. Harika. Buradaki asker seviyelerine geldiğimizde kahraman seviyeleri yani ötekine nazaran kötü ama iyi baba. Yeter baba. Askerleri ve buz seviyelerine falan baktığımızda her şey bitmiş, rahat. Yukarıda sadece ordu seviyeleri henüz herhalde on beşe yeni geçtin ya da tam on beş olmadığın için yüksek değil abi. Aynen öyle. Tüm fakir dostlarıma ve kardeşlerime diyor ki ki sen alt yani şey falan almışsın. Skin mikin de almışsın. Parayı vermişsin bu oyuna. Yatırmışsın iki yüz iki yüz ama arka plan ben size on dörtte ve on beşte veriyorum diyor ve istediğin zaman kullanabilirsiniz diyor ama sen oyunun hala hiç bitmek tükenmek bilmeyen boklu arka planını kullanıyorsun. Gerçekten eskilerden bir adamsın. Şöyle kardeşim böyle baktığımız zaman toplayıcı seviyelerini çok düşük bırakmışsın. En az bir on dört falan yapsan keşke derdim. Kaya saçarların biri maxlanmış, öteki kalmış. Bunlar çekişle bitiriliyor. Cehennemin biri çekilmiş. Gayet güzel. Yükseltme mantığı, asker mantığı tam olarak bizim kullandığımız sistemi kullanıyorsun. Düşük belediyede kalmanın artık hiçbir mantığı yok dostlarım. Bunu da bu ligde biz kanıtladık. Hatta size biraz sonra onu da gösterebilirim. Bütün klandaki adamlar olarak hep beraber köy binası on dörde on beşe yükselttik. Hiçbirimizin köyü max değil. Ama ligde birinci olarak artı kırk puan fark atıp ligimizi atlıyoruz abi. Çünkü oyunun adalet sisteminin bittiğini bir videoda sizlere de anlatmıştım. Hala o videoyu izlemeyenler varsa gitsin izlesin. Çünkü boşuna zaman kaybetmeyin abi. on ikide, on üçte, on dörtte basın on beşe gitsin. Stratejin güzel, oyun tarzın güzel, kahraman seviyelerin güzel, topunu okçunu sen zaten toparlarsın. Senin sistem oturmuş güzel. O yüzden mantığını sevdiğinden dolayı bir şey demiyorum. Futha, Futha, Futha. yüz otuzuncu yorumum geldi demiş abi ve şöyle bir Tuncay Şanlı. Bizim klandaymış kendisi ve adı Tuncay Şanlı'ymış. <laughs> Böyle belediye binası olmuş. Şöyle aşağı indiğimiz zaman kral kraliçenin hiçbir skin'i yok. Bırak yani parayla alınan elmas da bile vermemiş adam. O kadar cimri amına koyayım. Kahraman seviyeleri çok iyi. Zaten bu belediyede kırk oluyor abi. Adam maxlamış. Yıldırım, şimşek, şudur budur seviyelerinde sadece deprem seviyesi ve hız seviyesine birazcık güncelleme gelmesi lazım. Klonu bir tık toparlaman lazım. Binici orduların çok düşük. Ejder güzel. Kesinlikle biniciye, hibrite şunlara yatırım yapacaksın baba. Bunlarsız bu oyun olmaz. Tuncay Şanlı. Köyüne girdiğimiz zaman zaten kahramanlar max olan bir köyde yine de profilinde şöyle kral ve kraliçenin yattığını görüyorum ya. Çok iyi. Ordu olarak dünyanın en iyi ve en güçlü ordusu. Golem, cadı ordusu kullanıyorsun. Zeka işte bir zeka örneği. Gerekli olan tüm her şey bitmiş. Duvarlar bitmiş. Ben sana şunu artık söylüyorum. Belediye bas. Yeter. Okçu seviyelerin bitmiş, şudur budur bitmiş. Artık şu belediyede ben inşaat görmek istiyorum kardeşim. Burada altıncı inşaatçı için çalışman gayet güzel. Oyunu biliyorsun. Bilerek oynuyorsun. Sadece laboratuvarını beğenmedim. Laboratuvarı bir güncelleme getir. Ve son kişi için çark dönüyor. Bakalım bu bahtsız kişi kim? V F D V F D V D F isimli bir kardeşimizmiş. otuz sekizinci yorumu tutmuş. Umarım bizi sinir eden, kanser eden soğuk bir köy değildir kankacığım senin köyün. Baktığımız zaman Dursun Zaman demiş bir klan. Dursun Zaman. Zaman Dursun. Şimdi bu adamın ismi mi yoksa ne demek istemiş? Siktir et, felsefe yapma. Gökhan Reis sıfır altı sıfır altı nerenin kralı? Ankara. Ankaralı Gökhan. Gökhan Baba. Gökhan Baba'da para yok. Kral kraliçede skin yok. Kahraman seviyeleri güzel Gökhan Baba'nın. Buradan baktığımızda kardeşim büyü seviyeleri öteki, öteki kralla aynı ama en azından klon falan bir güncelleme gelmiş. Hemen bir yükseltilmiş. Hız yükseliyor mu bilmiyorum ama yarasanın yarasadır şudur budur, bunlara biraz önem gösterelim abi. Hibrit seviyeleri güzel. Sadece golemin seviyesi biraz düşük kalmış. Cadı gayet güzel. Tazı balonda da bir iyileştirme var. Evet. Laboratuvar bölümünü beğendim. Gökhan R sıfır altı veriyor abi. Sadece kraliçeyi yatırmış, kara iksir deposu bomboş, fakirlikten geberen bir köy. Hiçbir zaman savunma tutturamayan havanların inşaatta olması beni üzdü abi. Daha önemli bir şey var mı diye bakıyorum. Hani sıra havanda da olabilir çünkü. Her şeyde basmış adam gerçi, bir şey de kalmamış. Sıra havandaymış. Lig savaşları gelmeden abi şu kralını kraliçeni maxlarsan ki maxlanabilir. Çünkü üç dört gün buradaki seviyeler. Her ikisi de otuz yedi otuz sekiz olduğunda kralın kraliçen belediye bas, fazla oyalanma derim. Gayet güzel oynuyorsun. İnşaatçım boşta, onu görmemiş gibi yapacağım sıfır altı Gökhan Reis Ankara. Hemen buradan geldim. Yan köyüne baktığım zaman beş seviye. Acilen buranın toparlanması lazım. Çok hızlandırman lazım. Oyunu güzel oynuyorsun. Heba etme. altıncı inşaatçıyı al, keyfine bak, gıcırına bak dedikten sonra tüm bu cihanın ve imparatorlukların en güzel ve en saçma ve en bot oyuncular. Biliyorum ki köy incelemeleri keyifli çünkü benim de köyümü incelediklerinde ben de çok keyif alıyorum. Umarım videoda senin de köyün çıkmıştır ve köyüne güzel sözler söylemişizdir. Ve köy çıkmayanlar da bu videoyu izlerken eğlenmiştir diyelim. Tüm bu videolardan ve başka videolardan her boktan haberdar olmak, abone olsana kardeşim. Her şeyi söylememiz mi lazım? Abone olun, beğenin, paylaş, bir şeyler yapın ve bir sonraki videoda görüşmek için hazırda kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Allah'a emanet.